Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kombin yapımı gösteriyorum. Erkek arkadaşlar. O zaman geçelim. Şöyle geldik arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Bunu seçiyoruz. Bakın bunu. Buradan geliyoruz. Bundan bir şey yok. Bundan da yok. Bundan da yok zaten. Bundan yok arkadaşlar. Bunu seçiyoruz. Sonra buradan gidiyoruz saçlardan. Saçlardan bunu seçiyoruz. Sonra buradan geldik. Sonra arkadaşlar saçlar kıyafetlerden bunu seçiyoruz. Buradan bunu seçiyoruz. Buradan şunu seçiyoruz. Buradan bunu seçiyoruz. Buradan şunu seçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel kombin. Sonra buradan bunu seçiyoruz. Buradan bir şey yok arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Buradan bakın arkadaşlar. Bunu seçiyoruz. Bakın arkadaşlar, kombinimiz oldu. Hani beğenirsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu ara bu koşuşu almak istiyorsunuz. Bu animasyonu. Bu. 20 elmas lazım. Ben 20 elması da verdim, hemen aldım. Arkadaşlar çok güzel bir şey koşuş yani. Arkadaşlar normalde para istiyordu ama şimdi 20 elmas istedi. Amerikan futbol koşuşu. Böyle arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.